Kıtmir'e her şey diyebilirler. Kıtmir demeye kadar yolu açık bunun. İsterse it desinler, mahsuru yok. Ama hodri meydan. Elin alemin hırsızlıkların ayyuka çıktığı, irtikaplarının ayyuka çıktığı, ihtilasların ayyuka çıktığı, zihinlerin bu kirlerle bulandığı ve bütün dünyaya yayıldığı bir dönemde bütün maliyecilerini, bütün memurlarını salsınlar. O kıtmir dediğiniz sizin küçük arkadaşınızın yeryüzünde bir dikili taşı varsa şayet o dünyanın en aşağılık mahlukudur. En aşağılık bir köpeğidir, itidir. Fakat aynı şeyi onlar söyleyebilirler mi? Öyle bir taaddi ile onları karşı karşıya bırakmak istemem. Çünkü azıcık imanları varsa dememe mevzuunda zorlanırlar. Demeyi de o yalancı onurlarına yakıştıramazlar. Onun için mübaheleyi anlayamamış, muhaveleyi anlayamamış, müzakereyi anlayamamış, mülahaneyi anlayamamış, eçheli cühela, cehli mürekkep mahluku bazı kimseleri böyle bir taaddiyle altından kalkamayacakları bir şeye zorlamak istemem. Biliyor musunuz çok defa aklımdan ne de geçti. Evet diyeyim onu. Eğer onların, sizin cemaatinizin, arkadaşlarınızın, hizmet erlerinin, adanmışların ve onların yanında kuyruk sallayıp onlarla beraber olmaya çalışan Kıtmir'in hakkında söyledikleri şeyler şayet onun doğru olduğuna inanıyorlarsa ortaya bir yemin şekli koysunlar. Ben çok rahatlıkla o mevzuda vallahi, billahi, tallahi derim bu mevzuda. Fakat şunu demek de aklımdan geçiyordu. Onlar hakkında da denen şeyler oldu. Hırsızlık dediler. Para transferi dediler. Banka numaraları var elimizde dediler. Fuhuş irtikap ediyorlar dediler. Müt'a nikahı kullanıyorlar dediler. Müt'a konferansına karşı çıkan insanların düşüncelerini bu şekilde deşifre etmeleri hangi gayyada yaşalarını göstermesi adına çok önemli bir emaredir. Evet.
Şöyle aklımdan geçti hani diyeyim. Eğer hakikaten bizim hakkımızda denen bu şeyler doğruysa doğru değil. Bunlar dublajdır, bunlar montajdır. Eğer bunların bir tanesi onda biri doğruysa, o mezheplerdeki farklılığı da gözeterek şöyle demek düşünüyorum. Diyebilecekleri yürekleri varsa, Allah'a, Kur'an'a ve kütüb-ü fıkhiyeye inanıyorlarsa şayet, benim eşim hepsi desin, 3 talakla boş olsun 1, ebediyen boş olsun 2, ebediyen boş olsun 3. Niye 3 dedim? Çünkü İbn-i Teymiye gibi bazıları tek seferde 3 deyince bir sayılır. Onların da böyle ucuzcu müftüler olduğundan dolayı mezahib-i erbaanın bu mevzudaki mütalasından daha ziyade meseleyi kaçamak yaparak burada taca, vebali onun boynuna olsun, atma olabilir. Onun için yürekleri varsa hakkımızda iddia edilen şeylerin onda birini irtikap etmişsek, onda bir denen şeyleri çalmışsak, ihaleye fesat karıştırmışsak, yalan söylemişsek, iftirada bulunmuşsak, eşlerimiz hepimizin eşi, ebediyen boş olsun, başka bir zeminde, ebediyen boş olsun, ebediyen boş olsun. Allah'a inanıyorlarsa, Allah'ın kitabı olan Kur'an'a inanıyorlarsa, Kur'an'da başta Bakara Sure-i Cellesi olmak üzere o evlilikle alakalı münasebetler, talakla alakalı münasebetler, ila ile alakalı münasebetler en ince detayına kadar anlatılır. Bunlara inanıyorlarsa, yürekleri varsa, Allah'a inanıyorlarsa, peygambere inançları varsa, kütüb-ü fıkhiyeyi kabul ediyorlarsa, bu dediğim şeyi deyiversinler. Siz şuradasınız, bu denen şeyler de dublajdır, yalandır desinler. Benim öyle ailem mailem olmadığından ben onu onlara bırakıyorum. Benim ne dememi istiyorlarsa araya gelsinler, kafa kafaya versinler, ortak akla müracaat etsinler. Bu adamın elini kolunu bağlayacak bir şey bulalım. Bunu da o meseleye yemin ettirelim desinler. Onu da kendileriyle baş başa bırakıyorum. Çünkü her hususta 1000 defa yemin etmeye hazır olduğumu bütün insanlığın huzurunda da kasemle ifade etmeye amade ve teşne bulunuyorum.
Biliyor musunuz, bu da hep aklımdan geçiyordu. Desem mi, demesem mi? Demem bir nezaketsizlik bu mevzuda. Karakterimize uymayan bir laf ise şayet Allah beni affetsin, siz de bağışlayın, kusura bakmayın. Fakat denmesi gerekli olan bir şey idiyse şayet, bence varsa yürekleri, varsa Kitabullah'a imanları, yapıversinler bunu. Göreyim ne yalanmış ne doğruymuş. Ve siz de meseleye böyle bakın. Bir yönüyle bu mülahazayla geleceği daha iyi temaşa etmeye hazır olun. Yalanların nasıl döküldüğünü, hayatını yalana bağlamış, kezibe bağlamış insanların nasıl yüzü koyu Kur'an-ı Kerim'in dediği sürüm sürüm hale geldiklerini, burada bel büküp boyun kırdıkları gibi öbür tarafta da yine Kur'an-ı Kerim diyor, sürüm sürüm cehenneme doğru sürüklenecekler. Fakat ben şahsen ölü olmalarını da istemem. Çünkü dualarımda hep Allah'ım bizlerin de onların da kalplerini ıslah eyle diye dua ediyorum. Dua etmediğim, ıslah et demediğim gün yok gibidir. Belki günde 5 defa. Buna da Rabbim şahittir. Siz de şahit olun. Vesselam.